Benim de güzel haberlerim var. Arkadaşlarım da vardır inşallah. Ben daha dün otuz dokuz yaşında olup daha bir kere bile asansöre binmeyen bir arkadaşımla çalıştım. Bugün bana hem asansörden hem de tramvaydan bir fotoğraf gönderdi. De iki tane arkadaşım e, sigara içiyordu. Onlara da ayrı ayrı zamanlarda E F T yaptık T cetveliyle. İkisi de şimdi sigara içmiyorlar. E, sekiz sene önce trafik kazası yapmış bir arkadaşım vardı. E, kesinlikle araba kullanamıyordu.
Aa, bunlar.
Hatta ön koltukta dahi oturamıyordu. Başka birisi kullanırken en çok e, şoförlüğünü kullandığı kişi, şey şoförlüğünü güvendiği kişi babasıydı.
Evet.
Babası kullanırken bile ön koltukta dahi oturamıyordu. Ee, sonra timeline yaptık. O kazanın e, olduğu ana gittik. O da şimdi ön koltukta oturabiliyor. Ee, belki bu hafta sonu e, o da artık araba kullanmaya geri başlayacak.
Benim çok gerçekten başarılı olduğum şeyler oldu. Ben yetmiş beş yaşındaki babaanneme bile çalıştım. Ve işte diz ağrıları, yıllardır çektiği bel ağrıları, işte e, yıllardır çektiği omuz ağrıları falan filan hepsi gitti. E, hatta çok duasını aldım böyle. E, anneme çalıştım, kardeşlerime çalıştım. Ama bunların hepsi çok başarılıydı.
Ruhsal sağlık olaraktan e, çok etkiledi. Çok sıkıntı yaşadığımız bir dönem vardı yeğenimizden dolayı. Ben çok üzülüyordum. Bayağı da öfkeleniyordum annesine. E, kendi kendime çalışma yaparken bir anda herhalde nokta atışı mı oldu artık ne olduysa bilmiyorum. O olay aklıma geldiği anda zaten ben de ne öfke kaldı. Hiçbir şey, hiçbir duygu kalmadı. Sanki böyle büyük bir boşluğa düştüm. Yani çalışmayı bile yarım bıraktım, o kadar diyebilirim size. Sinirlendiğim zaman, öfkelendiğim zaman falan inanılmaz derecede bir yüzüm kızarırdı benim. Mesela Ağustos'un sıcağında herkesin yanakları al al olurken ben pancar gibi olurdum, affedersiniz. Baya baya kızarırdım yani. O mesela öfkeymiş bende. Karşımda çalıştığım zaman da patronum ileri geri konuşmuştu bana. Ben de orada sesimi çıkartamamıştım. Orada zaten böyle bir kaynar su aktığını hissetmiştim kendimde. Ona çalış, o çalışmayı yaptıktan sonra benim yüz kızarmam geçti. Fiziksel olarak bir tek iyileşmem bu oldu kendi kendime.
Sabah yataktan kalktığım anda böyle öfke dolu olurdum. Bu öfkelerimi yendiğime inanıyorum. Gayet sakin, mülayim bir insan <laughs> oldum. Ortada geziyorum o şekilde. Böyle içim çekilmiş gibi hiçbir şeye tepki gösteremiyorum. O çok mutlu ediyor beni. Aklıma geldi bir anda o çaresizlik duygusunu ne kadar yoğun yaşadım. Yatarken bir deneyeceğim dedim. Denedim, inanılmaz şekilde böyle gittim. Babaannemin mesela benim rahmetli dedem otuz sekiz yaşında vefat etmiş. Ondan sonra onun ne kadar orada çaresiz olduğunu ilk defa hissettim hayatımda. Hiç o, o tarafları düşünmemiştim. Biz anne tarafıyla daha yakınız, baba tarafıyla pek yakın değiliz. İnanılmaz derecede babaanneme üzüldüm. Ondan sonra onun oradaki çaresizliğini gördüm. Bülent Hocam'ın işte anlattığı gibi orada o çaresizlikle baya baya bir doyurdum onu. Ondan sonra şu anki dediğim gibi yani psikolojik olarak da inanılmaz iyiyim. Bunları bir de üst üste yaptım ben birkaç gün boyunca. Çok rahatladım. İnanılmaz rahatladım yani. Ben bir de e, ciddi eğitimler almıştım. İşte biyoenerjisi, yaşam koçluğu, ondan sonra kuantum, Access Bars, bunların eğitim, bu eğitimlerin hepsini aldım ama onların hepsi sanki şöyle hayatımdan kapıdan dışarıya çıktı gitti. Tamamen kendi kendime yaptığım çalışmalar T cetveli üzerine oluyor, atalar çalışması üzerine oluyor. Yani inanılmaz derecede psikolojik olaraktan e, ne kadar beni düzelttiğinin farkındayım. Dediğim gibi hani sağlık tarafına yoğunluk vermedim. Onu zaten hep arkadaşlarla çalışmak istiyorum kısmet olursa. Ama ruhsal olaraktan aklıma geldiği zaman, bir olay yaşadığım zaman direkt kapatıyorum gözlerimi. Kendi kendime soru cevap şeklinde başlıyorum T cetveli olarak da. Veyahut da dediğim gibi işte yattığım zaman aklıma geliyorsa atalara doğru gidiyorum kendimi. Çok farklı yani, çok değişik, gerçekten e, güzel bir sistem. Diğerlerinin dediğim gibi yani elimin tersiyle atmış gibi oldum hepsine.